Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass aldım. Onun videosunu çekmek istedim. Evet, Brawl Pass'ımızı buradan görebiliyorsunuz. Ben şu an burada böyle geziyorum. Siz o sırada da abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın ya. İnanmayanlara gelsin bu Brawl Pass. Yani, neyse şimdi biraz sonra anlatırım. Buzz'ımızı aldık. Üst mega kutudan, şu mega kutudan, şu muydu? İlk baştaki miydi? Hatırlamıyorum ama Colette çıkmıştı. Hatırlamıyorum hangisiydi. Buzz'ı aldık. Bir tane daha mega kutu açtım. Daha demin kayıt yapmamış. Şuradan da mega kutu açtım arkadaşlar. İki tane aksesuar çıktı en sevdiğim. Onları da gösteririm. Bugün kostümlerimi göstereceğim ve Buzz'ı deneyeceğim. Brawl Pass aldım diye video geçecek. Kulübümüz burada, isteyenler katılsın. Çekiliş mekiliş yok ama. Ya herkes gelsin, sıralama kasalım. Belki sıralamaya katılırız. ID'm burada, isteyenler istek atsın. Şöyle şunları yapayım da istek atabilin. Ondan sonra ya yine geldi. Neyse, onlar zaten hep geliyor. Arkadaşlar ID'm burada, onları şey yaparsınız. Yazıp istek atarsınız. Buzz'ımız burada arkadaşlar. Şimdi kostümlerimizden başlayalım. PSG Shelly, Bandit Shelly. Bu. Bu var, bu var. Zaten bunlar nadir değil. Nadirler biraz sonra. Bak burada nadir. Bir nadir bu. Arkadaşlar bu nasıl desem. Ben o sırada kostümlerimi göstereyim. El Primo'yu alacağım. O kesin. Yatırıp alacağım herhalde, öyle düşünüyorum. Sörfçü Carl var. Domuz binicisi Carl var. O Tarık, yani Hatice Yıldız profiliyle bana yorum atmış. Yok sen buna inanmayın. Yok bilmem ne. Yok sen bir şeyle bir şey bir şey bir şey işte saçma saçma kelimeler kullanmış arkadaşımız. Arkadaşımıza bu zebani boyla bana yarış çıkarla hava atan çocuk şimdi karşıma çıksa ne olur acaba? Bilmiyorum. Bir de o Rugby'li Mortis miydi? Berberci mi Mortis? Yani elinde tarak olan Mortis, hatırlamıyorum ismini de. Şimdi ben bir desen Mortis'te bir desen alacağım. Bu desen Tarık'a girsin.
Evet arkadaşlar, burada <laughs> Mortis'le bana böyle rugby'li kurtla diyor ki, yani şey rugby'li kurt diyorum ya, böyle tarak, elinde tarak olan şey diyor ki Mortis'le oynama diyor, sen kupasını düşürürsün diyor. Heh. Al sana serseri Mortis kardeşim. Hani alamazdım ben Brawl Pass he? Hani alamazdım? İnsan bebeklik arkadaşına güvenmezse öyle yerin dibine girer kardeşim. Herkes benim çok fazla arkadaşım olmadığı için herkes benim için bir yorumlara Tarık Allah yazabilirler mi? Lütfen. Allah rızası için bu bazda şimdi deneyelim de. Lütfen yazın ya. Allah rızası için. Şöyle bir beğeniyi de atın, abone de olun. Ya benim için yeter. Size taktik de göstereceğim. Taktiğimiz mega kutu taktiği. Şimdi burada olmayan şeyleri tıklıyoruz abi. İki parmağını habire habire habire. Görüyorsunuz abi, yazılar şu an iç içe giriyor. Yanımda Kayra yok yani şimdi. Kayra yok çünkü arayamadım. Ulaşamadım. Şöyle böyle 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 istediğiniz kadar tıklıyorsunuz abi. Ve en son çıkan karakterin profiline tıklıyorsunuz. Benimki Buzz. Sonra mega kutuya geliyorsunuz. Mega kutuyu açtığınızda tam yere değdiği anda, sonra bir daha zıpladığı anda saymaya başlıyorsunuz. Şimdi bir daha zıpladığı anda 1, 2, 3, 8 olduğunda basıyorsunuz, ya 6 ya da 5 ya da 7, 8 yazıyor. Bana 8 yazmıştı. Şu hesabıma bir mega kutudan şey vermişti. Neydi lan? Colette, Gale, Bibi vermişti. Çok da iyi değil ama yani kulübümüze katılın. Çok da iyi değil. Kupamızı yükseltelim. Şimdi ben bazı denemeye giriyorum. Evet. Bir diğer sezonu da alırım herhalde. El Rey Primo'yu da aldığımda size gösteririm. Arkadaşlar yarın değil. Yarın değil. Evet. Yarın akşam belki Serseri Mortis Gameplay diye bir video çekeceğim. Ona da hazırlıklı olun. Cumartesi günü izlersiniz artık. Artık kaç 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 kaç. Abi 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 gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim abi. Takım takım takım. Abi o kadar çok sıkıştım ki şu an.
Şu an elim mikrofona gelmesin diye bir elim havada oynuyorum yani o derece. Şimdi başlayalım şu an. Ana 3 kişi. Aga be, alıyordum ama 9 yüklüydü, ne yapayım yani. Tebrikler abicim. Tebrikler. Daha demin maç attığımda arkadaşlar bakın. Şuna bakar mısınız ya? Şu. Abi bu ne ya? Bu ne abi? Bir sürü Buzz var ya. Ben burada video çektim. Video çekmiştim. Serseri Mortis'e deniyordum. Size Tornado'nunki. Ana onun ultisi var ya Mortis'in. Ay dilim dolandı ya, pardon. Şimdi Mortis burada arkadaşlar. Bir dahaki videoda görürsünüz. Yorumlara yazarsınız. Deneme mağarasında sizde var mı bilmiyorum ama Serseri Mortis deneme mağarasında deneyin. Ultisini doldurun. Ultisini attığınızda o tornado gibi bir şekil oluyor. Şeklin en altında mavi bir şey var. O mavi bir şeyi ben anlamadım. Yani tornado ama mavi bir şey anlamadım. Yani kum fırlatıyor ama mavi renk. Anlamadım. Deniz onu yazarsınız, biliyorsunuz artık. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buzz'ı denemiştik. Buzz'ı denedik. Bugün Kayra yanımda olsaydı belki vs atardık. Bir kere daha bu Buzz'la yapalım. Evet, bir kere daha oynayalım. Parmaklık alacağım ben. Siz de bence yazın alın. Zaten 4,5 lira bir şey Trendyol'da, onu alırsınız. Ne alın, bence çok güzel, çok işe yarıyor. Terletmiyor. Benim elim çok terliyor. Allah Allah Allah. Biliyordum onun geldiğini, biliyordum. Şunları alayım direkt. Eliniz gıcır gıcır olduğunda çok sinir oluyorum abi ben. Yani siz de sinir oluyorsunuzdur ya abi, nasıl ya? Of, neyse yenilme emojisini de görmüş olduk. <laughs> Zaten onu gösterecektim. Benim kafam nereye gitti? Bahane ediyorum <laughs> birazcık sanki. Bakalım botlar herhalde herkes. Bak şuradan. Abi direkt gidiyorum. Abi de size şöyle bazda şöyle bir tüyo göstereceğim. Çalılıklarda şu çizgiler var ya, çizgiler bak şurada şöyle çizgiler var. Mesela çalılıklarda gidince o şey ultiniz böyle dolmaya başlarsa bilin ki ultiniz şey yani adam var dibinizde. Gerçi ona çok adam olan var mı bilmiyorum ama <laughs> esprimizi de yapmış olduk. Soğuk espri.
Of, kulaklığı sabahtan beri kaç kere video çek, 6 tane video çekmiştimdir ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, verem oldum, verem. Veremoğlu ailesi oldum. Derenoğlu ailesi, Veremoğlu ailesi. <laughs> Masum Apartmanı izleyenler bilir. Evet, Buzz'la bir kere daha kazandık. Zaten bunun kazanma emojisi ha buradaki emoji zaten. Onu anlamış olduk. Şimdi ben buradakini Mortis mi yapsam? Bakın. Şu çok şekil olmuyor mu böyle? Öf. Uy, öyle çok güzel gözüküyor ha. Böyle yanarlı dönerli bir şey yapalım ben. Neyse. Yani böyle olsun. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gelecek videomda PUBG videosu çekerim büyük ihtimal. Kendinize iyi bakın. Bak unutmayın, bak yorumlara yazın abi. Yorumlara yazın, ben çok istiyorum yazmanızı. Bir de eğer çok böyle abone sayısı yükselirse sizin için belki bir PUBG'de bir çekiliş yapabilirim. PUBG'de ben zaten turnuvada kazandığımda hediye gönderebiliyorum Royal Pass. Yani şu an baya baya var yani. Benim ekibim vardı. Yani beni bilenler bilir. Ekibim zaten çoğu abone ekibimden. Benim ekibim var. Ekibimden şey yaptım ben. Biz turnuvalara katılıyoruz aramızda. Bir tane abi bize Royal Pass veriyor. Onun abinin ismini söylemeyeyim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.